Herkese merhaba, hoş geldiniz. Süper Lig'de bundan sonra oynanan maçların ardından burada e, gerek yani duruma göre pazartesi veya salı günleri burada tekrardan beraber olacağız. Bundan sonraki her hafta oynanan maçların ardından. Yunus'la beraberim. Yunus hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, çok şükür, hoş buldum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, seninle beraber bundan sonra her hafta sonu oynanan maçların ardından, Süper Lig'de oynanan maçların ardından gerek Galatasaray'ın gerek rakiplerimizin Fenerbahçe ve Beşiktaş. Artık Beşiktaş çok rakibimiz olabilir mi bilmiyorum. Bundan sonra tabii ki futbol bu bilmiyorum ama Fenerbahçe'yi biraz daha yakın markaja tutmak lazım ligin seyri açısından. Ee, bundan sonra seninle beraber her hafta oynanan maçların faturasını burada keseceğiz. Ee, Süper Lig ilginç bir sene, ilginç bir hafta geçirdi açıkçası. Özellikle Galatasaray cumartesi günü zorlandı bir maçtı açıkçası Adana Demirspor. Ee, çok kritik bir üç puan geldi. Maçın son dakikalarında Misso'nun ceza sahası dışarısından dönen topu tamamlamasıyla beraber güzel de bir vuruştu gerçekten. Misso'nun vuruşuyla beraber Galatasaray üç puana yaklaştı. Sonra Zaniolo'nun penaltısıyla beraber üç puanı kesinleştirdi ve maçı bitirdi. Nelson'un çizgiden çıkarttığı top hala hafızalarımızda. E, kritik bir üç puan kazanmıştı Galatasaray. Eşik olabilecek bir maçtı. Çünkü Konyaspor yenilgisi ve kötü oyun, hani iyi oyun gelmiş olsaydı o maçta o kadar üzmeyecekti. Ama iyi oyunun gelmemesi ya acaba mı e, sorularını doğurdu. Çünkü daha öncesinde pandemi döneminde ve ondan sonraki sezonlarda e, ucunda kaybedilen, sezonun son döneminde düzünde kaybedilen iki şampiyonluk yaşamıştık. Öncesinde yanlış hatırlamıyorsam Başakşehir'e, sonra da Beşiktaş'a karşı bir e, şampiyonluk kaybetmiştik. O yüzden sanıyorum ki e, Adana Demirspor maçı bizim için çok eşik olabilecek bir maçtı. Ama nitekim kazasız belasız atlattık. Dün akşam da Fenerbahçe ile Beşiktaş karşılaştı. Bütün gözler dün akşam oradaydı. Bütün Galatasaraylılar dün akşam herhalde Beşiktaşlıydı. Ee, yani Beşiktaş'ın bir puan kaybına uğratmasını bekliyorduk Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe iyi başlamıştı açıkçası. Ben ilk yarıda Beşiktaş'ı hiç beğenmedim. Oyunun hiçbir bölümünde üstünlük kuramadı Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de nitekim sol taraftan Ferdi'nin, Ferdi ve Mert Hakan'ın o bölgeye kaymasıyla beraber o taraftan akınlarını geliştirmeye başlamıştı. Beşiktaş iyi değildi bence ilk yarıda. İkinci yarıda ilginç bir senaryo yaşandı. İlginç bir hikaye başladı. Fenerbahçe ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Beşiktaş ikinci yarıya on kişiyle neredeyse başladı. Çünkü e, Wellington Talha'nın sakatlığıyla beraber sahaya girdi ama Wellington, hatta yanlış hatırlamıyorsam bir tane de pozisyon vardı. Altay'ın çıkarttığı bir pozisyonun da sahibiydi Wellington. Ama neticede Wellington sıkıntılı, arızalı bir oyuncuydu. Bir oyuncu görünümü verdi ve nitekim önce sarı kartı gördü, sonra ardından Arda'nın pasıyla Valencia'yı kaçırdı Fenerbahçe. Wellington orada çok kötü bir penaltı yaptı ve kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Beşiktaş adına bundan daha kötü bir, yani elli ikinci dakika, elli elli ikinci dakikalarda falan kırmızı kartı gördü. Ondan sonraki senaryo ilginç bir senaryo. Beklediğimiz bir senaryo olmadı. Yani Fenerbahçe iki sıfır bulma şansı yakaladı. Valencia penaltıyı kaçırdı ve muhtemelen Valencia'nın önceki attığı tüm golleri unuttu Fenerbahçe taraftarı. O kaçırdığı penaltıyla beraber maçın seyri tamamen değişti. İlginç bir maç oldu. Sen ne dersin genel haftalık değerlendirme olarak?
Galatasaray önce Konya maçından ufak bir giriş yapayım. Galatasaray o maçta öldü ve bu maçta çok daha güçlü bir şekilde dirildi demek istiyorum ben. Özellikle Fener'in de bu puan kaybıyla beraber. E, cidden Galatasaray'ın zorlanmasına rağmen çok kritik bir maç olduğunu Fener'in bu mağlubiyetiyle de beraber görmüş olduk. Adana maçı gerçekten çok kritikti ve üç puan almayı başardık. E, Fenerbahçe için ise çöküşün başlangıcı olarak nitelendiriyorum bu maçı. E, bizim onları üç sıfır yendiğimiz maça göre çok daha sert ve kötü geçen bir maç oldu onlar için. O maçtan sonra da Fener'in biraz dengeleri bozulmuştu açıkçası. Jesus'la Ali Koç arasında hatta böyle yavaş yavaş ayrılmalar başlamıştı diyebiliriz. Bu maçla beraber çok daha keskinleşti açıkçası. Taraftar hem Ali Koç'u hem Jesus'u maç içinde istifaya çağırdılar. Artık Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında iyi bir noktada olmadığını düşünüyorum. Hatta ikincilik için bile Beşiktaş'ta yarış haline girmeye başladılar. Fenerbahçe elli dört puanda, Beşiktaş elli iki puanda. Ee, bir maç eksik var. Ga- tabii Fener Galatasaray'la da oynayacak, Trabzon'la da oynayacak. Fener'in puan kaybetme olasılığı da halen e, devam ediyor. E, dediğim gibi Fenerbahçe için bir çöküşün başlangıcı oldu diyebilirim bu maç.
Kesinlikle dediğin gibi Fenerbahçe dün akşamki aldığı yenilgi bence Galatasaray'ın Galatasaray'a verdiği üç puandan daha ağır bir mağlubiyet. Galatasaray üç sıfır kazandığı maç, maçta bu kadar Fenerbahçe taraftarı şey yapmamıştı ama dün akşam özellikle iki sıfır yapabilip muhtemelen mesela Valencia o, o penaltıyı atmış olsaydı skor tam tersine bir skor görebilirdik. Hatta Beşiktaş gol bile bulamayabilirdi onun ardından. Çünkü momentumu acayip derecede düşecekti. O iki sıfırın ardından o skorun peşine düşmesi artık o dakikadan sonra zor olurdu. Ama kaçan penaltının ardından Beşiktaş'ın hemen bir golle cevap vermesi, beraberliği yakalaması, Cenk Tosun iyi bir liderlik yaptı ama bence e, ben şöyle düşünüyorum, sen ne dersin? Redmond dün akşam sadece Beşiktaş-Fenerbahçe maçının seyrini değiştirmedi. Ligin de seyrini değiştirdi. Bence Fenerbahçe'nin kaderini de değiştirdi. Yani önümüzdeki senelerine de etki etti dün akşamki mağlubiyeti. Ee, belki bu hafta içi, belki Fatih Karagümrük'te olası bir Puan kaybı Jorge Jesus'la yolların ayrılmasına vesile olacak Fenerbahçe için. Açıkçası Jorge Jesus'tan beklentiler çok büyüktü, fazlaydı. E, nitekim hiçbir büyük maçta, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam hiçbir büyük maçta, önemli maçta Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray hiçbir büyük maçta Fenerbahçe varlık gösteremedi. E, ben şeyi anlamsız bulmuyorum. Hiçbir zaman bulmadım. Yani hocaların teknik tercihlerini tabii ki sorgulanabilir. Saha içinde bunlar sonuçlar gelmediği zaman özellikle sorgulanabilir. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un en büyük benim eleştireceğim şey, yani bir Fenerbahçeli olsaydım e, Jorge Jesus'un üçlü oynaması değil de bunda sürekli bir karar değiştirmesi. Yani üçlü başlıyorsun, tak diye dörtlüye dönüyorsun vesaire. Yani bu bence oyuncular açısından, saha içindeki o gidişat açısından sıkıntılı bir karar değişikliği sürekli. Bir dörtlü de görüyoruz Fenerbahçe, bir üçlü de görüyoruz ve bu otur, oturmadı. Ben açıkçası Beşiktaş'ı, Beşiktaş'a da değinmek istiyorum dün akşam adına. Ben Beşiktaş'ı dün akşam ilk yarıda berbat buldum. Hiçbir varlık gösteremedi bence Beşiktaş. Çok kısırdı ve niteliksiz göründü bana. Hiçbir şekilde e, kaliteli bir organizasyon geliştiremedi. E, fiziksel açıdan iyi bulabilirsiniz. Ondan yani sıkıntı yoktu bence Beşiktaş'ın. Yani fiziksel olarak ben ezildiğini düşünmüyorum. Ama e, şey olarak, kalite olarak bence orta sahada özellikle merkez oyuncularında bir eksiklik var. Ve e, muhtemelen yaz transfer sezonunda oraya bir hamle yapacaktır Beşiktaş. E, Ghezzal başladı. Ghezzal geri döndü. Aç, e, geçen hafta oynadı mı bilmiyorum ama bu hafta sonu, yani bu hafta dün akşam ilk yarıyı çok iyi değerlendiremedi bence. Psikolojik olarak veya sakatlık dönüşünü iyi geçirememiş. E, iyi görmedim ben. Ama Redmond'un girişi dediğim gibi hem dün akşamki maçı hem bundan sonraki ligin seyrini hem de bence Fenerbahçe'nin önümüzdeki yılını da etkilemiş olabilir. Jorge Jesus Fenerbahçe işbirliği açısından. Sen ne dersin?
Şimdi Jesus'un oyununa baktığımız zaman dediğin gibi sürekli bir üçlü ile dörtlü git gel yapmaya başladı. Onunla beraber Arda Güler'i de sisteme dahil etme işi bence çok sıkıntılıydı. Dün Fener'de açıkçası bireysel olarak sadece ben Arda Güler'i iyi buldum diyebilirim. Ee, onun dışında Beşiktaş'a baktığımızda ilk yarıda özellikle Aboubakar, Gedson ve Ghezzal'ın çok etkisiz olduğunu gördük. Ee, Beşiktaş'ın normalde en etkili olacak olabilecek üç silah oyuncusu da bunlardı. Aboubakar maçın sonunda gol atmış olsa bile ben maç içinde Muleka Aboubakar değişikliği çok net bekliyordum. Aboubakar çünkü cidden fiziksel anlamda çok fazla ikili mücadele kazanamadı ve topu ileride tutamadı. Gedson da aynı şekilde yani penaltı alınan ve kırmızı kart alınan pozisyonda Arda Güler'e topu kaptırdı. Arda Güler Valencia'yı karşı karşıya bıraktı falan. E, Ghezzal da yine üreticilik anlamında Beşiktaş'ın tam sigorta oyuncusuyken hiçbir varlık gösteremedi. Ama ikinci yarıda Ghezzal'la Redmond değişikliğinden sonra yavaş yavaş oyun Beşiktaş'a dönmeye başladı. E, Fenerli oyuncular da rehavete girdi zannedersem. bir sıfır ve on kişi kalmalarına bakarak. E, bu Redmond'un oyuna kattığı akıl ve Cenk Tosun'un bitiricilik konusundaki yetenekleriyle beraber açıkçası e, Fenerbahçe için kabus gibi bir gece oldu.
Kesinlikle yani oyun gidişatı on kişi kalan bir rakip buluyorsunuz, penaltı yakalıyorsunuz ve kaçan penaltının ardından ne olursa olsun ben mesela hamle yapmasını beklerdim. Ee, çünkü yani kırılma anlarıdır bunlar. Rakip kaçan penaltının ardından bir sıfır çok tehlikeli bir skor gerçekten. bir sıfır ve e, açıkçası ben iki sıfır da hep tehlikeli bulurum. Çünkü o e, bir sıfırdan sonra kaçırılan bir gol e, rakibe ciddi bir moral olabiliyor ve e, mental olarak bir kırılma anı yaşanıyor. O kaçırılan gol kopartamıyor maçı. Çünkü rakip on kişi kalmış. Eğer Valencia o penaltı atmış olsaydı muhtemelen skor tam tersi bir e, skor görebilirdik tabelada. Yani dört iki Fenerbahçe falan görebilirdik Beşiktaş aleyhine. Ama e, kaçan penaltı bence Fenerbahçeler için şunu söyleyebilirim ben. E, muhtemelen Valencia'nın bu kaçırdığı penaltı attığı önceki isterse düzinelerce gol olsun. Bence hepsini silip attık bir kenara. Çok kritik bir penaltı kaçırdı. E, önce Valencia'nın bu kaçırdığı penaltı, sonra Redmond'un performansı bence acayipti Redmond. Oyuna girdikten sonra çok güzel işler yaptı. Çok beğendim. Bunun öncesinde iyi beğen-, beğendiğim bir oyuncu değildi açıkçası Redmond ama dün akşam özellikle Fenerbahçe karşısında e, çok etkili bir performans gösterdi. E, Beşiktaş elli iki puan yakaladı. Dediğim gibi iki puanlık bir fark oluştu Fenerbahçe ile arasında. İkincilik mücadelesi oluşabilir. Bundan sonra Beşiktaş daha e, şey gitmeye çalışacaktır. Fenerbahçe'nin önüne geçmeye çalışacaktır. Ama nitekim Galatasaray Fenerbahçe ile dokuz puanlık bir fark yakalamış oldu. Galatasaray bundan sonraki dokuz maçının üç tanesinde yenilse, mağlubiyet alsa, altı tanesini yense, Fenerbahçe bundan sonraki dokuz maçını yense dahi Galatasaray şampiyonlukla kapatıyor. Bundan sonra Galatasaray için rahat geçireceği, yani daha yani bu cuma gününe oranla bundan sonrası için daha rahat bir Galatasaray göreceğiz. Bir yandan da temkinli olması gerektiği bir senaryo, bir gelecek öngörme, öngörüyorum ben. Bence öyle olmalı Galatasaray. Yani bundan sonra dokuz puan farka aldanmamalı. Devam etmeli yoluna. Kayserispor maçı. Önüne kim geliyorsa sanki bir şampiyonluk maçıymışçasına oynamaya devam etmeli Galatasaray. Ee, Adana Demirspor maçının önemi bence bu dün akşamki yenilgiyle beraber, Fenerbahçe'nin yenilgisiyle beraber daha da artmıştır diye düşünüyorum. Sen ne dersin? Galatasaray önümüzdeki haftayı bay geçecek. Ondan sonraki yani on dört Nisan'da Kayserispor'la kendi evinde ağırlayacak. O maçla beraber devam edecek lige. Sen ne dersin Galatasaray geleceği açısından? Kalan dokuz hafta.
E, tabii bir de arada Başakşehir'le oynayacağımız kupa maçı var. O da gerçekten önemli bir maç. E, Galatasaray'ın iki kulvarda da şampiyon olmasını açıkça isterim.
E, Galatasaray'ın ligdeki devam edişine bakacağımız zaman Okan Hoca'nın Konya maçında yaptığı şeyi Adana maçında yapmamış olması beni sevindirdi. Yani tüm oyuncuları hücuma göndererek ya bu maçı alırız ya da ölür biteriz mentalitesinden çıkıp daha doğru, daha sakin değişikliklerle e, maçı kazanabileceğini gördük. E, bundan sonraki zamanda da artık dokuz puan bir fark var. Tabii Fener'in bir maç eksiği de var, onu da belirtmekle beraber. Daha sakin, daha böyle oyun içinde daha agresif olmadan hani hemen kırk beşinci dakikada Gomis'i de at, Zaniolo'yu da at, üçlü forvete dön, işte Yunus'u sol beke çek, hücumcu gibi oynat gibi değişiklikleri ben Galatasaray'dan beklemiyorum artık. Daha sakin bir şekilde son maça kalmadan Galatasaray'ın ligde şampiyon olacağını düşünüyorum.
Ben de öyle umuyorum ve öyle düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Ee, Galatasaray bundan sonra daha temkinli, yani daha rahat olabilir. Yani daha rahattan kastım şöyle bir şey görüyorum, öngörüyorum. En azından yapacağı değişikliklerle, yapacağı hamlelerin saha içinde daha sabırlı olması gerektiği. Değil mi? Yani çünkü artık neticede doksan dakika Konya maçında olduğu gibi e, ya benimsin ya kara toprağın havasında üç puanı e, yaşamamalı. Bundan sonra puan kaybedebilir. Kaybetme lüksümüz var. E, dün akşamki tabii ki e, istemeyiz. Böyle bir puan kaybını da istemeyiz. Bundan sonra ümit ediyoruz. dokuz maçı da dokuzu da Galatasaray kazansın. Ve dediğin gibi Fenerbahçe maçına şampiyon olarak çıksın. E, erken bir şekilde bitirsin. Ama bundan sonraki diğer maçlarda olası bir e, sıfır sıfırlık skor veya Galatasaray aleyhine olan bir skor, bir sıfırlık bir skor olabilir. Bunlar da sabırlı olması, e, en azından bir puanı dahi, bir puanın peşine dahi düşmesi gerekiyor ve sabırlı olması gerekiyor. Dediğin gibi böyle orta sahayı boşaltıp, nitekim onu Adana Demirspor maçında dediğin gibi görmedik. Adana Demirspor maçında bazı eksiklikler gördük. Seninle maç analizimizi çok güzel bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum. İzlemeyen arkadaşlar e, kanalımızda e, ziyaret edebilirler o videoyu. İlk yarıyı ve ikinci yarıyı part, e, iki part olarak analiz ettik animasyonlar üzerinden. Özellikle Galatasaray'ın topla çıkışlarında ve hücumdaki yerleşimleri konusunda bazı sıkıntılarını gördük seninle beraber Yunus. Ve onları e, değerlendirmiştik. Umarım o problemlerimizi hallederiz. Galatasaray'da kalan dokuz haftayı iyi bir şekilde tamamlar. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Son olarak ufak bir Fener'e değineceğim yine. Fenerbahçe'nin artık öz değerlendirmesi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Öz değerlendirme açısından eksik kalıyorlardı. Çünkü her maç görüyordun artık son haftalarda devre arasında yani kendi lehlerine pozisyon olsa bile devre arasında hemen tweet atıp hakemi baskı altına almaya çalışıyorlardı. E, Ama futbol böyle bir oyun değil. Yani algıların oyunu değil, sahada futbolcuların oyunu. Fenerbahçe'nin artık öz değerlendirmesi yapması gerektiğini düşünüyorum. Artık Jesus'la mı yolları ayırırlar yoksa Ali Koç'la mı artık devam etmezler? Orası kendi bilecekleri iş. E, Bence rüzgar artık Galatasaray'da.
Şampiyon olacağımızı düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum. Bütün temennimiz de o yönde. Ee, bu haftalık bu kadar diyelim. Süper Lig'de faturayı kestik. Ee, Galatasaray için önümüzdeki haftalar daha rahat geçebilir. Daha sabırlı olması gerektiği haftalar artık. Ee, olası bir şey daha gelse, puan kaybı daha gelse orada sabredip önümüzdeki hafta, önümüzdeki maça odaklanması gerekiyor Galatasaray'ın. Fenerbahçe için işler bundan sonra kritik. Belki bu hafta içinde belki Fatih Karagümrük maçı beklenecek. Jesus'la olası bir karar verilmek için. Ona bakacağız, onu seyredeceğiz. Önümüzdeki hafta sonu tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Yunus, teşekkür ederim sana katılımın için. Önümüzdeki haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.